Arkadaşlar dün akşamdan beri çok güzel kar yağıyor. Ama bir yağıyor bir iriyor, bir yağıyor bir iriyor. Böyle bir hızlılaşıyor. Ondan sonra bir de birazdan duraklaya. Mancarlar da garı yediler. Gerçekten de lezzetli, lezzetli olmuşlardı artık. Belki bugün toplayıp annem mancar yemeğe koyar. Bozkurt Paşa. Ne yapıyorsun Paşa? Arkadaşlar Paşa bile garı tadını çıkartıyor. Biz ev halkı olarak, <laughs> hayvanlar olarak kar yağışını seviyoruz. Hava biraz açtıydın. Şimdi de çok güzel yine kar yağışı başlamaya başladı. Arkadaşlar evimiz de böyle. Aynı kartpostal gibi oldu. <laughs> Anne çok güzel kar yağıyor. Başladı yine. Eyvah. Neredeyse düştüydüm. Ayakkabılarım kaydı. Gel çık kara bas burada bakalım gel. Gel bak şunlar bile yatmaya başlamışlar. Şunları silkeleyemeli kırılmadan. Gel bakalım kara bas biraz. Bir kar yağar in.
Bu soğuk dışarıda.
He?
Bu soğuk.
Kar yağıyor ya. Normal değil mi?
Neyse hırsımı giymişim.
<laughs> İlk kar şakasını yapmış bulunuyorum sana. Bak sen ne?
Vallahi ne güzel yağıyor maşallah. Allah gösterdi bunu bize Cenab-ı Rabbim ya. Şurada bir fotoğraf çekilelim bakayım, kar fotoğrafı.
Allah'ıma şükürler olsun Rabbim. Değil mi?
Evet.
Bir kar yağ. Hani iyi güzel kar yağacak.
Şalvarımı giydim. <laughs>
<laughs> Şalvarı da giymiş. <laughs> Kalın çorapları da çekmiş ayağına.
Evet.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok mutluyuz. Değil mi anne?
Evet, karı gördük.
Evet.
Allah'ımıza bin şükür.
Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbim isteyen herkese de köyüne, iline, şehrine, nereye varsa kar yağdırsın. Çünkü mevsimi gerçekten de güzel. Biz şimdi annemden... Anne ne yapacağız şimdi?
Gezmeye gidiyoruz karda.
Şöyle arabayla yukarıdaki köylere bir dolaşacağız.
Evet.
Bakalım kar yağışı oralarda nasıl? Bizim buralarda yollarda pek tutmadı ama şöyle kenarlarda var. Bakın şöyle göstereyim.
Evet.
Gerçekten de çok güzel bir atmosfer. Köyde kış başka güzel oluyor değil mi anne? Bir de şöyle dizlere kadar yavaydı, iyi olurdu.
Ya, o zaman dişe gidemezsin.
<laughs> Arabayı çalıştı bakalım, gidelim yavaş yavaş.
<laughs> Ben çalışmasını bilsem sana danışmam ki zaten.
Hadi arkadaşlar videomuza başlıyoruz.
Hadi bak.
Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Güzel bir kış kar manzaralarıyla birlikte.
Ya şöyle bir
Şimdi arabamıza bindik dostlar şöyle. Köy turuna çıktık. Annemi gezdiriyorum. <laughs> Bir yandan da kendim geziyorum. Gerçekten karlı havalarda da köyde gezmek güzel oluyor değil mi anne?
Evet.
Bakayım manzara çok güzel. Hem bakayım şöyle şuraya da göstereyim. Burası benim anneannemleri. Anneannemler de izliyorlarsa arkadaşlar. Şöyle çekelim onları da buraya. Burada eskiden evleri vardı. Şimdi yok değil mi anne?
He. Şimdi yok oğlum.
Evet.
Biz de şöyle gidelim.
Sabri Güngör.
Burası da Sabri Gamı evi köyde. Bakın şöyle el arabalarını falan eski öküz arabaları var ya.
Hı.
Onları falan da koymuş. Hani kala suslu sisli puslu.
Evet. Bir tur atalım bakayım ne olacak, neye gidecek.
Evet şöyle umarım sıkılmazsınız arkadaşlar. Bir yandan böyle çekim yapacağım. Bir yandan da annemle sohbet edeceğiz. Hani eskiden bunları öküzlerle sürüyordunuz değil mi?
Ve bunlar bak şimdi de dav oldular.
Baksana. Her taraf orman olmuş artık.
Ne olacak?
Şurası da emeklinin evi.
Bakmaya bakmaya.
Zeki abinin. Emekli derler ona, ocaktan emekli.
Zeki emekli.
<laughs>
Şu meşaleleri keseceğim dedin o.
Bilmiyorum ki.
Kesmemiş.
O meşeleri kesmez anne, meşeleri kesmez. Bakıyor arkadaşlar, buralarda böyle hep eskiden harman döverlermiş annemler.
Bunlar da harman dövüyorduk bak şurada düz yerler.
Ben de hatırlıyorum anne o harman zamanlarında.
Ay.
Yani benim zamanımda da
Şey Recai'leri davalları vardı, bizi süzerlerdi bu borçlar. Duvara kaçardı.
koyunları vardı değil mi?
He.
Anne gerçekten de bayağı kartpostal gibi manzara var ya.
Oo maşallah, Allah'ımıza büyük şükür Cenab-ı Allah'ımıza.
Çıkacağız mı yukarı kadar?
Çıkalım ulan. Yukarı köyden doğru geliyoruz.
He he, öyle gezelim. Bakın arkadaşlar, burası bizim köyün sonu.
Evet.
Artık buradan 1,5-2 kilometreye yakın gidince de
Şey ayrı bunları beğendi değil mi?
he he, hayran bunları beğendi.
Allah razı olsun.
Ona da selam olsun buradan. Bizi izleyen herkese selam olsun.
Bunları hepsine de selam olsun.
He. Arkadaşlar burası biraz tepeye çıkıyor, dağlık alana. Yani yukarıda bir tane daha köy var. Ondan sonrası da dağ.
Allah razı olsun. Onlar bizim kardeşimiz gibi, akraban canımız gibi oldular artık.
Evet anne. Bakayım. Hayran buraya kadar yukarı çıkarmadım. Ama bir daha geldiğinde he he, bunları da gezdireceğim ona.
Çıkarız. Acısı yok götürürüz, acısı yana hadi.
Aynen. Araba kavasına atıvacak. Gerçi kışlık lastikleri de aktırdım ben. Arkadaşlar
Yazdıkları boyun inmez ki.
yani onlar biraz da zaten yenmiş kenarlarından. Bir gün önce arabanın kışlık lastiklerini de falan taktım ben.
Neyse taktım şimdi açık işe gelip gidiyor. Kalk o zaman.
Tabii canım, babam işe gidip geliyor.
Şuradan dönebileceğiz buna.
Buradan dönüyoruz ya anne. Buradan ben arkadaşlar şimdi buradan döndük şöyle.
Yukarı yukarı. Ne?
Burası geldiğimiz yol. Annem Dinaman'a korkuyor, algı çıkıyor. <laughs>
Şuradan çok korkuyorum, aşağı gidiyoruz.
Döneyken keşke çekseydim. <laughs> Acayip komiğime gitti, komik. Güldük yani annemden bayağı bir. Bakın arkadaşlar, burası biraz daha yüksek olduğu için burası biraz daha gar tutmuş. Size böyle güzel bir şekilde hem kendimiz geziyoruz hem sizlerden bu gar manzarasını elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışıyorum.
Evet. Şuralardan şuraya yukarı çıkıp da odun yapardık maaş.
Bunlar da değil mi?
Tabii.
Bakın arkadaşlar, burada da bizim yerimiz var. Yama.
Bak bunlardan şeyleri kesmişler bize.
Aynen, burada kestane, ıhlamur ağaçlarımız falan da var. Ama bunlar artık şeye kaldı galiba anne.
Yok gittiler. Bizim bunlar hep budamışlar bak ya.
Orman. Aha. Buradan araba geçmiş anne bak.
Aha, şey okul arabaları bayağı.
He he. Değil mi? Okul arabaları geçiyor.
Hı hı. Ha şimdi bunlarda kalırız.
Yok Ha, o kadar kar yok anne. Kalın bu araba burada kalırsa bu arabayı <laughs> o zaman bırakıversen hiç binme bu arabaya. Şurası uçurum bak kenar. Şuraya kenardan doğru almamız lazım.
Bunları var ya aslında yaptıkça ya.
Hani bak şurası hep uçuyor, gördün mü?
Ha, bakıyor.
Oraya fazla Allah muhafaza. Orası sakat.
Bunları var ya güzel yaptıkça ya. Doldurttukça.
Ya orayı aslında bayağı 20 kamyon dökse anca dolu anne.
Öyle öyle. Muhtar yapar belki onları.
Zamanla nefsi ya adam ithal dönemi.
Tabii ya, tabii bir sene olmadı adam başa geleli.
Yine bayağı çok iş başardı yani.
Allah razı olsun. Muhtarımız çok iyi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Böyle gidiyoruz.
İşte abi bunlardan geçmedim kaç seneden beri.
Aya. Geç. Aslında anne şurada aşağıda şey var ya.
Ne?
Neydi bir derler anne oraya? Ihlamurluk gibi mi bir şey derler.
Şey, İstanbul açısıydı mı?
Yok şurada ağaç var ya, altında altın falan aramışlar, kazmışlar hep onlara.
Meşeli.
Ha meşeli oraya aşağı ince de araba çıkmaz.
O en dolanık yolu var.
Şey. <laughs> Asıl kar orada işte anne şimdi.
Tabii bak Allah'ımıza bin şükür ya.
Arkadaşlar.
Cenab-ı Allah'ımıza gösterdi.
Lapa lapa da. Eyvah altı değdi etçik ama.
Bak yani yeri var buradan hadi.
He he.
Şurada bak.
Emin yeri burada değil anne. Emin yeri ta ileride.
Geçtik mi oraya?
Hayır ta geçmedik. Ta yeni yeni. Ana bunlar ne kötüymüş anne.
Bir arabalar geçiyorlar bunlardan.
Yo bunlar da araba gider. Arabanın gitmesinde sorun olmaz da. O manzaraya bak ya. Kartpost ama arabanın altında vurduk orada.
Allah şükür kuşlara bak sen.
<laughs>
Evet,
O kadar şeyden bir şey olmaz değil mi? Frenleri arkadaşlar bunun şeylerini yeni değiştim ben, disklerini falan. Baltaları ötmeye başladı.
Evet, bravo.
Baltalar da yeni. Hani bak kar nasıl yağıyor görüyorsun değil mi?
Ne? Maaş neyse yaptım şu arabayı. Kışlık tekerlekleri de taktı.
Arabanı çok şükür Allah'ım nazarlardan korusun. Bir tek muayenesi kaldı.
14 Şubat'ta.
Şubat Sevgililer Günü'nde
Senden gidiyoruz, ben de giderim senden.
arabanın muayenesi var.
Evet. Her babayla gidiyorduk.
Evet, evet anacığım evet.
Siz işteyken.
Nasıl, mutlu musun bakalım?
Çok. Allah'ıma bin şükür. Karı da gördüm ya.
<laughs> Uşak gibi seviniyorsun da.
Oo. Beş tane dilim olsa yatarım içine doğru.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Oo anne buraya dallar düşmüş bak yola.
Bir arabalar geçiyorlar bunlardan.
Gördün mü?
Vallahi helal olsun.
Buna araba geçer ya eyvah.
Okul arabalar okul.
Mecbur yavaş yavaş gidiyoruz. Ama çok güzel kar geldi.
Güzel. Allah'ımıza bin şükür Cenab-ı Allah'ımıza.
Rabbime şükürler olsun.
Hadi şimdi Aran buraya içinden doğru gidiyoruz.
Niye?
İşte en asfalttan doğru geleceğiz eve.
Bak arkadaşlar bizim köye giden bir sürü yol var. Burası da türbe yönü derler buraya da. Şurada hemen yan tarafta türbe var.
Bak şurada türbe var, şurada yer.
He, bak arkadaşlar eskiden burada yağmur duası falan yapılıyordu. Eski Osmanlı'dan kalma mezarlıklar var burada.
Köye yağmur yağmayınca burada yemekler, kazanlarda yemekler pişirilip yağmur duası oluyor. Anne burada güzel kar var ha.
Hep Kur'an bile yapıyorlardı buradan abi.
He?
Kur'an da yapıyorlardı buradan.
Değil mi?
Hayvan kes, şey kes, borç kes.
Eskiden öyleymiş değil mi hep?
Böyle biz uşakken.
Oo, kar varsa ya maşallah. Yağsın var mı? Yok.
O daha damladı da o.
<laughs> Hayvanlara bakalım ben gibi.
Ha, bizim gibi.
Ben de tam hayvanlara bakacaktım. Annem de dedi ki hayvanlara sonra bakarsın. Önce şöyle bir güzel bir şekilde kar yağarken dedi dolaşalım dedi.
Bakalım dedik ya. Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Anamı şöyle gezdireyim dedim.
Epeyden beri gezmedim ha.
Aynen. Şimdi bir daha görmek var, görmemek var değil mi anne?
Evet.
Burası da merkez mahalle. Bizim köyün merkez mahallesi. Gideceğiz mi anne böyle?
Gidelim. Geçebilirsek onlardan. Arabalar çok.
Geçeriz ya. Bakın burası da böyle merkez mahalle arkadaşlar.
Oo. Ege okula gittim ki.
Uşaklar eniştem evde. Eniştemin arabası burada. Bu da ablamları evi arkadaşlar bak. Şu otobüs de onları. Kar güzel yağıyor.
Herkes arabasının önüne baksana.
Köy yerleri böyle işte dostlar. Burası artık köylerde şehirden çok farkı yok değil mi anne?
Yok, aynı.
Herkes
Köy Bartın gibi.
Evlerini böyle. Hem bizi uzaktan takip eden köyümüzden olup da gurbette olan abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Onlar için de bu video onlara da gelsin değil mi anne?
Evet.
Oo, çok güzel bastı anne kar.
Allah'ım binlerce şükürler olsun Cenab-ı Hak.
Yani. Köyümüz böyle.
Ay, buralardan kimsecik kalkmamış.
Arabanın üzerine baksana, arabanın üzerine.
Bizden başka erken kalkan yok.
<laughs>
Herkese baksana.
Arkadaşlar kurban oldum şu kar yağışına bakayım. <laughs> Şimdi kafamı örteyim. <laughs> Annem in dedim, in bakay dedim. <laughs> Oo anne ne güzel yağıyor ya. Bir de araba gitmiyor mu? El freni çektim ama.
Vallahi tutarım şöyle gene gider ben arabayı.
<laughs> Arkadaşlar bakın araba. Vallahi fakir yaması gibi kar yağıyor. Şuna bakın.
Allah'ımıza bin şükür ya.
Rabbim bugünleri bize çok şükür gösterdi.
Evet.
Hani kar fazla olsaydı şöyle kara öyle geri geri cüp diye yatardık. Belki nasip olur yine.
Sen benim bir fotoğrafımı çek, bir Facebook'a koyayım.
Sağ burada çamları altında şöyle.
Evet.
Manzara çok güzel. Arkadaşlar bakın size de şöyle göstereyim. Annemden dolu dolu kar yağışının tadını çıkartıyoruz. Neyse biz yavaş yavaş gideriz artık. Anneme şurada bir fotoğraf çekeyim. Fazla da kardan ıslanmasın gari hasta olur ondan sonra. Kar yağıyor anne. Bak hiç kesilmedi. He? Ama korum ben. Anne akşama mancar yemeği koyacak mı?
Ya
Bu mancar toplamayacak mı? Bir gün yesin değil mi karı? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Oo maşallah çok güzel. Arkadaşlar ben şimdi üzerimi değiştireceğim. Doğru hayvanlarımızın yanına hayvanlara bakmak için. Annem de kar sevincini böyle bu şekilde. <laughs> Hep üstü kar olduk ha. Hadi gel. <laughs> Arkadaşlar şu kar manzarasına doyamadım gitti ya vallahi. <laughs> Yollar da bakayım beyazladı. Yollar da kapanıyor artık. Çok güzel kar yağdı biraz önce. Zaten siz de izlemişsinizdir. Arabayla gezdik. Şimdi kar sevinci bitti. Şimdi gelelim artık yavaş yavaş işlere. Hayvanlara bakacağız. Tavuklara bakacağız. Yavaş yavaş kar yağmaya yine tekrardan devam ediyor. Biraz lapa lapa yağıyordu. Aynı fakir yaması gibi derler. Palam palam kar yağıyor. <laughs> Şimdi hayvanlarımızı doyuralım. Altlarını kuruyelim. Ondan sonra tavuklarımızı çıkarmaya gideceğiz. Daha sonra da eve çıkıp annem babam var. Eşim işte tabii. Eşim de evde olsaydı iyiydi de beraber kar sevincini yaşardık. Arabayla gezerdik, pat pattan gezerdik de pat pat da şimdi çıkarmak istemedim. Zaten arabayla gezdik. Hadi bakalım gidelim şimdi Zeytin kızla. Neydin? Fındık kızımıza bakma. Böyle yürürken kar kıtır kıtır ses çıkartıyor ya. O da çok hoşuma gidiyor vallahi. Günaydın. Günaydın benim aşklarım, güzel kızlarım. Zeytin kızım. Fındık kızım günaydın. Dışarıda çok güzel kar yağıyor ya. Fındık oradan biraz zor görüyor da Zeytin buradan direkt kar yağışını <laughs> görebiliyor. Aslında dışarı çıkaracağı bunları da sulamak için. Neyse içeride sulayıyoruz. Yemlerini verelim. Bakayım şöyle içeri, Allah, içeri doğru girelim. Dalına çarptım. Şöyle damı hali böyle arkadaşlar. Açlık çukurları da hayvanları iyice şey yapmış. Güzel bir şekilde ben bunları daraya ilk etapta. Günaydın fındık kızım benim. Şöyle dur kızım dur. Benim şeyler ne yapıyorlar? Oo. Arkadaşlar Almanyalıyla hanımı var burada. Hanımın ismini de Sultan oğlum mu? Bunun ismi de Sultan olsun mu? Gerçekten çok güzel ve yakışıklı bir tavuk. Bakın bunun ismini Sultan koyalım bence. Siz ne dersiniz? Yorumlarda yazarsınız. Ona da sevinirim. Bunları sularını doldurdum. Yemleri var mı bilmiyorum da. Benim kızım güzel önünü yemiş. Bak arkadaşlar samanı az verince bir de sıcak suyundan ıslayınca. Fındık sen yedin mi? Senin samanı duruyor kızım öyle. Sen niye yemedin? Şimdi sıra geldi. Yavaştan şöyle darama. Heh, heh, heh. Şu tarafa geçelim de. Heh. Şöyle güzel. Ben kızımı şöyle darayayım. Darama işlemini bitirelim. Bundan da çara gelmiş. Niye geldi bilmiyorum. İnşallah hayır. İneklere baktım. Sıra geldi size. Almanyalıyla sultanım benim. Ne kadar sultan tavuğu özelliği şey olmasa da gerçekten sultan güzelliğinde. Benim güzellerim bunlar. Arkadaşlar şöyle ölçük bir yem götürdüm. Şöyle giyelim.
Şöyle komple dolduralım. Suları da bitmiş. Su da götürelim. Hadi güzel afiyetten yiyin burada, tamam mı? Güzel güzel yumurta vereyim bize. Fındık. İyi mi yemeği? He? Aferin benim kızıma. İyi, güzel güzel iyi, dökme. Dökme aşkım. Heh, öyle güzel ye. Zeytinim de burada güzel güzel karnı doyuruyor. Bak arkadaşlar, güzel bir şekilde yemleme yaptık zeytinimize de. O da iyi ya. Mesela tavuklara şöyle yemek artımı döktük. Bugün tavukları çıkarmayacağız çünkü kar yağışı var. Kızlarımız bize yumurta da yapmışlar. Bakın bu yemek artımlıklarından pilav var, tavuk parçası, patates bir şeyler var. Yumurtalarımız da tabii ki de burada. Bakalım bugün bu kızlar bize 1, 2, 3, 4, 5 tane yumurta vermişler. Allah bereket versin. Teşekkür ediyoruz sizlere. Güzellikler. Evet arkadaşlar, bakın mis gibi köy yumurtalarımız. Şöyle koyalım. Ve yavaş yavaş gidelim. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ oluyor. Güzel bir şekilde güneş çıktı arkadaşlar. Karlar da erimeye başladı. Bu manzarayı her zaman mı görüyoruz? Size şöyle güzel bir şekilde göstereyim. Bakın kümesimiz üzerinde böyle komple kar. Tony'm orada. Şöyle yavaş yavaş başı hızlıca çevirmeden kamerayı çevirelim. Yani eskiler der ki güneş açınca hava kar toplar derler. Büyük ihtimal yine öyle, bir taraftan kapanıyor karar ya, bir taraftan da güneş insanı yavaş yavaş ısıtmaya çalışıyor. Artık hayvanları doyurduk. Kar eğlencemizi yaptık. Şimdi tavuklarımıza da baktık. Yumurtalarımızı da aldık. Sıra şimdi güzel bir köy kahvaltısında. Ne yapıyorsun? He? Kemikleri, tavukları iyi değil mi? Butları iyi değil mi butları? <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle şunu yapmasak da olmazdı. Şöyle bir tarafa şu yumurtayı koydum. Bir tarafa bu yumurtayı Özlem Nadir yazdım. <laughs> Kar sevinçlerimizden bir tanesi de bu. Artık çıkalım eve.
Tamam mı? Nereye gidiyorsun?
Hapları yutacak değil mi?
İlk önce onları şeker
Arkadaşlar şöyle güzel bir köy kahvaltısı. Kar, dışarıda güzel bir kar manzarası. Şöyle aldığım yumurtaları babam kırmış. Annem de şöyle patatesli soğanlı bir şey yapmış. Köy yerinde vazgeçilmez bunlar. <laughs> Güzel bir şekilde kahvaltımızı yapacağız şimdilik hep beraber.
Evet, haplarımızı da yutalım. Sen yutuyor musun?
Aynen. <laughs> Saçlar dönmüşler bu olsun.
Vallahi geri dönmüş.
<laughs> İyi gör. Paşa havlaya yine. Şöyle dışarıda göstereyim size. Kar eridi. Yollarda hiç kalmadı. Hava güneşli. Belki bilmiyorum kar toplayadır arkadaşlar inşallah. Birazdan güzel bir şekilde yavadı. Biz de bu sene kar yağışına doyarız. <laughs>
Köy yumurtası arkadaşlar. Köy yumurtası yemeğe geliyor. Buyurun.
Buyurun geliyor arkadaşlar. Hep beraber köy yumurtalarını yiyoruz. Olduğu kadarıyla. Günlük 5-6 tane çıkıyor. Bazen 2 tane çıkıyor değil mi baba? Bazen de 5 tane çıkıyor. Şimdi hep beraber
3 tane gene idare ediyor.
Yani bayağıdan beri yumurta almıyoruz değil mi baba? Yumurtalar.
Gözde bak kahvaltılar babaydan.
<laughs> Patates kim yaptı? Sen mi yaptın ha?
Ben yaptım.
Annem tıkandı. Arkadaşlar annemin daha önce şu boğazı delindiği için o ses tellerinde bir sıkıntı var. Orada da tıkanma yapıyor. <laughs> Ama geçiyor yine değil mi anne? Evet.
İdare ediyor.
Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatalım. Güzel bir kar manzaralı videomuz oldu. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bir dahaki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.